Just don't tell me what I can't do. Don't tell me what I can't do. Don't ever tell me what I can't do, ever!
Don't tell me what I can't do.
Bir keresinde okulda bize kağıtlar dağıtıp büyüyünce ne olacağımızı yazmamızı istediler. Ben futbolcu olacağımı yazmıştım. Öğretmenim bana şöyle dedi. Futbolculuk bir meslek değildir Frank. Ancak üç yüz çocuktan bir tanesi falan futbolcu olabilir. Sen o üç yüzden biri olabilecek misin? Evet diye cevap vermiştim. Sınıftaki bütün çocukların buna güldüğünü hatırlıyorum. İşte o gün sanki hayatımın dönüm noktası gibi bir şeydi. Aslında çok tanıdık bir hikaye gibi geldi değil mi? Sanırım bir işi başarmak için etrafımızda sadece bize cesaret veren, bizi yüreklendiren insanlara değil, bize başaramayacağımızı söyleyen insanlara da ihtiyaç. Frank James Lampard, yirmi Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz Romford, Londra doğumlu. Babası Frank de tıpkı onun gibi West Ham United forması giyen profesyonel bir futbolcuydu. Eniştesi ise İngiltere'de ünlü bir futbol figürü olan menajer Harry Redknapp. Frank birçok futbolcunun aksine okulda da oldukça başarılı bir çocuktu. Notları çok iyiydi, hatta sınıf birincisiydi. Fakat yine de küçük yaşlardan itibaren futbol için büyük bir tutkuya sahipti. Frank babasının desteği ve sıkı çalışmasının bir sonucu olarak futbol oynama hayali için ilk adımını bin dokuz yüz doksan dörtte West Ham United altyapısına girerek attı. O sıralarda babası West Ham menajeri olan Harry Redknapp'ın asistanlarından birisiydi. Bir saniyeliğine onun ailesi bakımından şanslı bir çocuk olduğunu düşünebilirsiniz. Ama Lampard'ın ardında bıraktığı efsanevi futbol kariyeri şanstan çok daha fazlasına sahip olduğunun bir kanıtı. doksan beşte kulübüyle profesyonel sözleşmeye imza atan Lampard, aynı sezon tecrübe kazanması için alt lig ekiplerinden Swansea City'ye kiralanmıştı. Ertesi yıl West Ham'a takımın bir parçası olarak dönüş yaptı ve doksan altı iki bin bir yılları arasında beş sezon boyunca forma giydi. Lampard'ın en dikkat çeken özelliği kuşkusuz devamlılığıdır. Verilen görevi kusursuza yakın şekilde yerine getiren ve görev aşkıyla yanıp tutuşan, kötü performansını ancak üç ya da dört yılda bir falan denk gelebileceğiniz türden bir makina. Motoru hiç durmayan, sürekli çalışan ve arıza yapmayan türden bir makina. Genç Lampard o günlerde bile çağının çok ilerisinde bir oyuncuydu. Oyunun iki yönünde oynayabiliyordu ve bu o dönemler için çok nadir bulunan sıra dışı bir stildi. Belki hiçbir şeyi mükemmel yapamıyordu ama her şeyi yapabiliyordu. Kuvveti ve temposu sayesinde ikili mücadelelerde ayakta kalmayı biliyor, topu ayağına aldığı zaman oyunun hızını belirgin bir şekilde arttırabiliyordu. Bir orta saha oyuncusu için üst düzey bir gol sezgisi vardı. Uzaktan şutları kadar ceza sahasında yaptığı sürpriz koşularla da golü koklayan skorer bir oyuncuydu. yirmili yaşların başındaki bir oyuncu için sahada o kadar rahat, o kadar soğukkanlı gözüküyordu ki sanırım oynadığı hiçbir takımın taraftarı o sahada oldukça inancını kaybetmemiştir. Lampard sahada olduğu her an doğruları yapan, yaşından beklenmeyecek kadar olgun ve güven veren bir oyuncuydu. West Ham'da geçirdiği beş sezonda toplam yüz altmış altı maça çıktı, yirmi dokuz gol attı. iki bin birin yaz aylarında on altı milyon euro karşılığında Londra ekibi Chelsea'ye transfer oldu ve efsane olacağı yere ilk adımını attı. Stamford Bridge'e tam on üç yıl boyunca evim diyecekti ve oradaki başarıya aç kalabalığın en imkansız görünen hayalleri bile Frank'le birlikte gerçeğe dönüşecekti.
Chelsea, İngiltere futbolunda iki binli yıllar başlayana kadar tam bir asansör takımı konumundaydı. Kulüp tarihindeki ilk ve tek şampiyonluk bin dokuz yüz elli beş yılında kazanılmış ve o tarihten Premier Lig'in kuruluşuna yani bin dokuz yüz doksan ikiye kadar tam dört kez alt lige düşmüşlerdi. Geride kalan on yılda ise en iyi dereceleri üçüncülüktü. Londra'nın mavi tribünleri vasata o kadar alışmıştı ki elli yıla yakın süredir kazanılamayan şampiyonluk artık bir hayal bile değildi. Ranieri yönetimindeki Chelsea, Lampard ve yeni takım arkadaşlarıyla çıtayı yavaş yavaş yükseltiyordu. Takımda Gianfranco Zola, Jimmy Floyd Hasselbaink ve Marcel Desailly gibi tecrübeli yıldızların yanı sıra John Terry ve Frank Lampard gibi genç yetenekler vardı. Premier Lig'de bir kez altıncı, bir kez de dördüncü sırayı alarak kendi çapında başarılı iki sezon geçirdiler. Chelsea için dönüm noktası hiç şüphesiz Rus iş adamı Roman Abramovich'in kulübü satın aldığı iki bin üç yazıydı. Henüz kırk yaşına bile basmamış olan bu genç adam aynı zamanda oldukça hırslı biriydi. Mevcut servetini Chelsea'yi paha biçilemez hale getirmek için kullanmaya öyle hevesliydi ki içeri adım atar atmaz o dönemin en iyi futbolcularını kadrosuna katmak için dudak uçuklatacak paralar ödemeyi göze aldı. Edgar Davids'ten Trezeguet'e, Christian Vieri'den Nesta'ya, Henry'den Patrick Vieira'ya belli bir şöhrete sahip aklınıza gelebilecek her oyuncuya teklif götürdü. Ancak kısa süre içerisinde futbol dünyasında işlerin bu şekilde yürümediği gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalacaktı. Çok parası olması istediği her oyuncuyu alabileceği anlamına gelmiyordu. Yine de Chelsea büyük bir transfer operasyonu yürüttü. Lampard, Terry, Gallas, Desailly ve Hasselbaink'ten oluşan mevcut takım omurgasını Hernan Crespo, Juan Sebastian Veron ve Claude Makelele gibi yıldızlarla güçlendirdiler. O sezon Premier Ligi namağlup tamamlayan Arsenal'ın arkasında ikinci sırayı alarak son kırk dokuz yılın en iyi derecesine ulaştılar. Fakat bu kadar Roman için yeterli değildi. Menajer Claudio Ranieri'ye kapıyı gösterdi ve Porto ile geçen iki yılda birer kez UEFA Kupası ve Şampiyonlar Ligi kazanarak görülmemiş başarılara imza atan Jose Mourinho'yu takımın başına getirdi. Chelsea'nin Roman'la birlikte geçireceği ikinci yaz transfer operasyonu pek onun umduğu gibi olmasa da çok daha sağlıklı, çok daha planlı bir operasyon olacaktı. Jose, Porto'dan Ricardo Carvalho ve Paulo Ferreira'yı yanına getirdi. Didier Drogba, Petr Cech ve Arjen Robben gibi genç, başarıya aç oyuncuları transfer ederek hem kaliteli hem de oldukça dengeli bir takım oluşturdular. Yapılan bunca transfere rağmen Lampard bırakın ilk on birdeki yerini kaybetmeyi her geçen gün performansıyla biraz daha büyüyor ve yerini sağlamlaştırıyordu. Zaten Lampard için en yerinde benzetme bu olurdu sanırım. Kaya gibi sağlam. Hem sahadaki duruşu ve fiziksel yapısı hem çok az sakatlanması, sürekli aynı çizgide devam eden performansı her zaman takımın en çok koşan oyuncusu olarak Lampard kısa sürede Jose'nin en güvendiği iki üç isimden biri olmayı başarmıştı. Sezon boyunca elli dokuz resmi maçın elli ikisinde ve tamamı ilk on birde olmak üzere forma giydi. Ligde ürettiği on üç gol ve on altı asistle Chelsea tarihine tam elli yıl aradan sonra gelen Premier Lig şampiyonluğunun başrol oyuncusu olarak adını yazdırdı ve İngiltere'de yılın futbolcusu ödülünü kazandı. Aynı yıl Ballon d'Or ödülü için finale kalan üç adaydan biri olmayı başardı ve Ronaldinho'nun ardından ikinci sırayı aldı.
Ertesi yıl Chelsea Premier Lig'deki egemenliğini sürdürdü ve Manchester United'ın sekiz puan önünde üst üste ikinci şampiyonluğunu kazandı. Böylelikle başarılarının tesadüf olmadığını kanıtlamışlardı. Lampard ise bu performansının ardından Chelsea ile imzaladığı yeni kontrat sayesinde o dönem için dünyanın en çok kazanan futbolcusu olmuştu. Elbette bunda Roman Abramovich'in sahibi olduğu bir kulüpte futbol oynuyor olmasının büyük bir payı vardı. Ama o güne dek hep underrated olarak bilinen Lampard bir anda ada futbolunun gündemine oturmuştu. Aldığı ücret tartışılıyor, bu parayı ancak dünyanın en iyi oyuncusunun kazanması gerektiği savunuluyordu. Evet, belki dünyanın en iyisi değildi. Sahada attığı çalımlarla rakibinin belini kıran spektaküler bir oyuncu değildi. Dergilerin kapaklarını süsleyen, posterleri duvarlara asılan ya da milyon dolarlık reklam anlaşmaları yapan biri hiç değildi. Ama Lampard bu unvanın altında ezilecek birisi de değildi. Gerçek şu ki o yıllarda futbol tüm dünya genelinde bir değişime uğruyordu. Lampard çağının epey ilerisinde bir oyuncuydu ve futbol modernleştikçe Lampard ve onun gibi çok koşan, mental ve fiziksel açıdan bir kaya gibi sağlam ve dayanıklı, oyunu iki yönüyle oynayan ve her alana katkı yapan oyuncuların değeri de gitgide artacaktı. Lampard işte bu profildeki oyuncuların öncüsüydü diyebiliriz. Sanırım nasıl bir istikrar abidesi olduğunu o dönem sakatlık veya ceza sebebiyle maç kaçırmadan üst üste yüz altmış dört müsabakaya çıkarak rekor kırmasıyla örnekleyebiliriz. Devam eden süreçte Jose Mourinho'nun ayrılışıyla Chelsea'de istikrar kaybolmuş gibi gözüküyordu. Kulüp takip eden altı sezonda altı farklı teknik adamla çalıştı. Chelsea hiçbir zaman ilk altının dışında kalmamış olsa da Abramovich'in transfer konusundaki açlığı ve her gelen teknik adamın yeni oyuncular istemesi hem kadroda büyük değişiklikleri hem de oyun planında keskin dönüşleri beraberinde getiriyordu. Fakat ne hikmetse Lampard'ın ilk on birdeki yeri hiç değişmiyordu. Bunun sebebi elbette Lampard'ın her türlü oyun planına ve formasyonuna uyum sağlayabilen türde bir oyuncu olmasıydı. Her teknik adamın kadroda bulunmasını isteyeceği türden bir oyuncu, hatta hatta tahtaya yazılacak ilk birkaç adamdan birisiydi. Jose Mourinho onun için tüm kariyerimde çalıştığım en profesyonel oyuncuydu diyor. Elbette bu süreklilik arz eden performansı başka kulüplerin de ilgisini çekiyordu. Örneğin farklı dönemlerde hem Barcelona hem de Jose Mourinho'nun yeni takımı Inter, Lampard'ı kadrosuna katmak için ciddi girişimlerde bulunmuştu. Ama Lampard oyun tarzı olarak ne kadar çağının ilerisindeyse karakter olarak bir o kadar antikaydı. Chelsea kulübü para babası sahibi ve yaptığı astronomik transferlerle sevimsiz bir kulüptü o dönemlerde. Kazandıkları başarılara rağmen Manchester United, Real Madrid ya da Barcelona gibi dünya çapında bir hayran kitlesine sahip değillerdi. Hatta İngiltere'de en nefret edilen kulüptü diyebiliriz. Fakat Lampard bu şehri ve bu takımı seviyordu. Onlardan kopamıyordu. Daha şöhretli bir takıma gidip daha büyük kupaları oynamaktansa takım arkadaşlarıyla birlikte tarihini baştan yazdığı bu kulüpte eksik kalan kupaları müzeye getirmek istiyordu ve başaracaktı da. iki bin sekiz yılında Lampard Chelsea ile beş yıllık bir nikah tazeledi ve transfer dedikodularını susturarak yeniden sahaya odaklandı.
Lampard'ı farklı ve özel yapan şeylerden birisi de kuşkusuz sahaya yansıtmaktan geri kalmadığı parlak zekasıydı. Chelsea kulüp psikiyatristi Brian English, takımın tüm oyuncularına uyguladığı bir I Q testinde Frank Lampard'ın I Q'sunu yüz elli olarak hesapladığını söylemişti. English bu sonuca oldukça şaşırmış ve testleri tekrar tekrar uygulamıştı. Fakat sonuç değişmedi. Lampard tüm ülke nüfusunun yüzde sıfır nokta birlik bölümünde bulunan çok ender rastlanacak seviyede bir zekaya sahipti. yirminci yüzyılın en önemli kuramsal fizikçisi Albert Einstein'ın yüz altmış I Q'ya sahip olduğunu düşünürsek Lampard'ın nasıl bir deha olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Onu anlatırken çok üst düzey futbol yeteneklerinden, sihirbazlıktan falan bahsedemiyoruz. Fakat Lampard'ın geliştirdiği futbol tekniği üstün zekasıyla çok alakalıydı. Oyun algısı, farkındalığı oldukça yüksek, kafası sürekli yukarıda, gözü devamlı takım arkadaşları ve rakiplerin üzerindeydi. Dar alanda kendine has bir adam geçme kabiliyeti vardı ki bunun yetenekten ziyade bir çalışma ve zeka ürünü olduğu çok açık. Her zaman hızlı düşünüp çabuk ve doğru karar verebilen, topa hükmetmeden, onunla fazla oynamadan da oyuna etki edebilen çok ilginç bir stili vardı. Uzun metrajlı paslar konusunda en az milli ekürisi Steven Gerrard kadar iyi, belki David Beckham'dan bir parça aşağıdaydı. Çok gösterişli bir oyunu yoktu ama her zaman doğru olanı yapardı. Ne pasın ya da çalımın estetiğini ne de golün göze hoş gelenini aramazdı. Mümkün olan en sert şutu atabilmek için uğraşır, ille de köşeye gitsin diye çabalamazdı. Bu sebepten kalecileri geçmekten çok onları topla birlikte içeri sokmayı amaçlıyor gibiydi. Lampard kariyerindeki üçüncü ve son Premier Lig şampiyonluğunu Ancelotti yönetimindeki Chelsea ile iki bin dokuz iki bin on sezonunda kazandı. O sezon ligde kaydettiği yirmi iki golle kariyer yılını yaşamıştı. Aradan yıllar geçmiş, yirmi yaşlarda bile sahadaki olgunluğuyla dikkat çeken Lampard artık otuzunu devirmişti. Ama performansı düşmek bir yana gittikçe daha etkili bir hale geliyordu. Üstelik artık adıyla eş anlamlı hale gelen devamlılığından da hiçbir şey kaybetmemişti. Her sezon en az elli maçı rahatlıkla çıkartıyor, yorulmak, tükenmek bilmiyordu. Football Manager serisi oynarken oyunda çoğu kimsenin dikkatini bile çekmeyen, oyuncu aratırken genellikle parametreler arasına eklenmeyen, hakkı verilmeyen bir özellik vardır. Natural Fitness. Sanırım Türkçe karşılığı doğal form durumu gibi bir şey olsa gerek. Bu özelliğin faydaları tam olarak bilinmese de oyuncunun fizik kondisyon olarak ne kadar çabuk maç oynamaya hazır hale gelebileceğini, sakatlık dönüşlerinde, sezon başlarında ya da uzun süre oynamadığı dönemlerden sonra fiziğini ne kadar çabuk toparlayabileceğini ifade eder. Kısacası sanki oyuncuya bahşedilmiş olan özel bir doğuştan oynamaya hazır olma durumudur. Lampard'ın Natural Fitness puanını sanırım tahmin etmişsinizdir. O sezon Manchester United'ın bir puan önünde mutlu sona ulaşan Chelsea artık Avrupa'nın en büyük kupasına gözünü dikmişti.
Fakat sonraki yıl Ancelotti yönetiminde bu hayali gerçekleştiremedikleri gibi ligde de şampiyonluğu Manchester United'a kaptırdılar. Sezon başında İtalyan hoca takımdan ayrılmış ve yerine Jose Mourinho'nun eski yardımcısı Portekizli Andre Villas-Boas getirilmişti. Ne var ki boynuz kulağa geçemedi. Chelsea kabus gibi bir sezon geçiriyordu. Ligin yirmi sekizinci haftası geldiğinde artık şampiyonluk yarışına çoktan havlu atmışlardı ve Portekizli işini kaybetti. Roberto Di Matteo takımın başına geçtiğinde artık önlerinde konsantre olmaları gereken tek bir hedef kalmıştı. Şampiyonlar Ligi. Son on altı turunda İtalyan temsilcisi Napoli'yi, çeyrek finalde ise Benfica'yı geçmeyi başardılar. Yarı finaldeki rakipleri son Şampiyonlar Ligi şampiyonu Barcelona'ydı. Londra'daki ilk maçta Chelsea kalesini cengaverce savundu. İlk yarının bitimine saniyeler kala Lampard orta sahada kazandığı topla sol koridorda hareketlenen Ramires'in önüne milimetrik bir top attı. Ramires çevirdi, Drogba golü yazdı. Kalan dakikalarda Barcelona ataklarını biraz şans, biraz da Petr Cech'le savuşturan Chelsea avantajı kapmıştı. İkinci maç tıpkı iki bin dokuzun bir rövanşı gibiydi. İçinde bolca drama, bir taraf için mucize, diğer taraf içinse trajedi barındırıyordu. Barcelona maça hücum üstüne hücum yaparak başladı. Chelsea kalesi abluka altındaydı ve baskıya ancak otuz beş dakika dayanabildiler. Busquets skoru bir sıfır yaptı. Sadece bir dakika sonra kaptan John Terry kızardı ve Chelsea artık sahada on kişiydi. kırk ikide Messi'nin pasıyla hareketlenen Iniesta, Camp Nou'da Chelsea için kötü anıları canlandırdı. on kişiyle Nou Camp'ta iki sıfır gerideydiler. Üstelik tarihin en iyi takımlarından birine karşı. İmkansız gibi gözüküyordu. Fakat ilk yarının bitimine saniyeler kala Lampard yine enfes bir pasla Barça savunmasının arkasında sarkan Ramires'i gördü ve avantajı tekrar Chelsea'ye getirdi. Maçın ikinci yarısı Chelsea yarı sahasında değil, resmen Chelsea ceza sahasında oynanmıştı. Umutlar henüz tazeyken kırk yedinci dakikada Barcelona penaltı kazandı. Messi topun başına geçti, kusursuz sol ayağıyla Cech'in üstünden topu kaleye yolladı ama sessizlikte yankılanan bir pat sesi
And Messi has missed it.
Chelsea'yi hayata döndürdü. Pozisyon üzerine pozisyon, şut üzerine şut, korner üstüne korner ama Barcelona golü atamadıkça Londra ekibinin direnci de artıyordu. doksan artı bir geldi çattı. Barcelona bir korner kullandı. Uzaklaştırılan topu önünde bulan Torres artık tamamen boş halde olan Barcelona yarı sahasına doğru topu sürmeye başladı. Katalan tribünlerinin korku dolu çığlıkları arasında ilerledi, kaleciyi geçti ve Chelsea'yi kabustan uyandırdı. Finaldeydiler.
Of the season, it's Torres to give Chelsea a place in the Champions League final. The headline has been written.
iki bin iki Şampiyonlar Ligi finali Chelsea ve Alman devi Bayern Münih'i karşı karşıya getirdi. seksen üçte Bayern Münih Thomas Müller'in golüyle öne geçti. Fakat Chelsea'nin söyleyecek sözü bitmemişti. seksen sekizde Drogba skoru eşitledi ve maçı uzatmaya götürdü. Drama bitmiyordu. İlk uzatma devresinde Bayern penaltı kazandı. Chelsea'nin kupaya uzanan yolculuğu mucizelerle dolu olacaktı. Maç penaltılara gitti. Üçüncü vuruşlar için Bayern'de topun başına Manuel Neuer geldi ve durumu Bayern Münih adına üç bir yaptı. Lampard'ın kaçırması demek umutların tükenme noktasına gelmesi demekti. Ama Lampard hata yapmadı. Petr Cech üst üste yaptığı iki kurtarışla bir kez daha Chelsea'yi hayatta tuttu ve son penaltı için topun başına Drogba geldi. Nefesler tutuldu. Chelsea Avrupa'nın en büyüğü oldu. Frank Lampard Chelsea formasıyla son büyük kupasını iki bin on üçte UEFA Avrupa Ligi'ni kazanarak kaldırdı. Yine Chelsea'ye yakışır şekilde bir son dakika golüyle epik bir galibiyet. Artık otuz beş yaşındaydı. Süreleri yavaş yavaş azalmaya başlamıştı ama ne zaman bir hedef maça çıksalar yine ilk on birde kendine yer buluyordu. Sebebi açıktı. O her zaman güvenilir bir adam olmuştu. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda mavi formayı son kez giyecekti. Chelsea'de bırakmayı umuyordu ama yönetimle sözleşme uzatmak için yaptığı görüşmelerden bir sonuç çıkartamamıştı. Jose Mourinho tekrar Chelsea'nin başındaydı. Eğer bir sezonluk daha kontrat yapabilseydi o görkemli kariyerine bir Premier Lig şampiyonluğu daha eklemiş olacaktı ama olmadı. Hala yeterli enerjisi olduğunu, hala oynayabileceğini, bu seviyede rekabetçi olabileceğini biliyordu. Ama Chelsea ona bu fırsatı vermedi. City Futbol Grup'tan M L S Ligi takımı New York City ile sözleşme imzaladı ve hemen ardından tüm İngiltere'yi şoke eden bir transferle City grubunun İngiltere şubesi Manchester City'ye kiralandı. Frank Lampard, Chelsea yönetimine hala oynayabileceğini söylemişti. Ama aldığı cevap yapamazsın olduğunda onları haksız çıkartmak istemişti. Tıpkı otuz yıl önce küçük bir çocukken yaptığı gibi. Sezonun ikinci maçında Chelsea karşısında on üç dakika kala oyuna girdi. beş dakika sonra skoru eşitledi. Etihad'da bulunan az sayıdaki Chelsea taraftarları onu alkışlamıyordu. Ama ona kızamıyorlardı da sanki. Maç bitiminde Lampard, Chelsea taraftarlarının olduğu tribüne yürüdü ve onları alkışladı. Tribün de ona aynı şekilde karşılık verdi. Bu hikayede küslük olmayacaktı. Her şeye rağmen Lampard onların efsanesiydi ve bunu hak ediyordu. Ligin ikinci yarısında bu kez Stamford Bridge'de oynanan maçta son on beş dakikada oyuna girdi. Tribünlerde açılan bir pankart ona duyması gereken her şeyi sessiz bir şekilde fısıldıyordu. Sen bizden birisin. Ona çok yakışan lakabıyla Süper Frank'i M L S'te iki sezon daha top oynadıktan sonra iki bin on altıda aktif futbol yaşantısına nokta koydu. Yalnızca bir Chelsea efsanesi olarak değil, bir Premier Lig efsanesi olarak futbola veda etti.
Gareth Barry ve Ryan Giggs'in ardından en çok Premier Lig maçına çıkan üçüncü oyuncu oldu. Tüm kariyerinde orta saha oynamasına karşın peş peşe on sezon boyunca çift haneli gol rakamlarına ulaşarak yüz kırk yedi golle açık ara gelmiş geçmiş en golcü Chelsea oyuncusu oldu. İngiliz Profesyonel Futbolcular Birliği tarafından üç kez yılın on birine seçildi, bir kez yılın oyuncusu oldu. üç Premier Lig şampiyonluğu, dört F A Cup, iki Lig Kupası, iki Community Shield, bir Şampiyonlar Ligi ve bir UEFA Avrupa Ligi kazanarak kulüp tarihinin en çok madalya kazanan oyuncusu oldu ve Londra'nın mavi ekibinin tarihini baştan yazdı. Lampard bugün kırk bir yaşında. Futbolculuk dönemindeki fit görünümünden hiçbir şey kaybetmiş değil. Hatta bugün itibariyle teknik direktörlüğünü yaptığı Chelsea'nin idmanlarında hala en çok koşan adamın o olduğu söyleniyor. Kendisine verilen iş her ne olursa olsun en iyi şekilde yerine getirmek için çalışan, görev aşkıyla yanıp tutuşan bir adam. Sahip olduğu genç kadroya da bu tutkuyu aşılamaya çalışarak an itibariyle Premier Lig'in izlemesi en keyifli takımlarından birini yaratan adam. Bu göreve gelirken elbette onun yetersiz olduğunu düşünenler de oldu. Başaramayacağını söyleyenler oldu. Başaracak mı? Şimdilik bilemiyorum. Ama eğer bir gün başarırsa sebebini şimdiden hepimiz biliyoruz. Eğer bir gün Frank Lampard'la karşılaşırsanız ona asla yapamazsın demeyin.